Gaziantep Kâmil Ocak Lisesi'nin değerli öğretmenleri, idarecileri, yöneticileri ve sevgili çocuklar ve misafirler, hoş geldiniz. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Mustafa Kemaller yetiştirmek için, yeni Kamil Ocaklar yetiştirmek için elimizdeki en büyük fırsatımızsınız. Altınımızsınız. En değerli hazinemizsiniz. Siz bizim geleceğimizi yetiştiren, evlatlarımızı yetiştiren en çok güvendiğimiz kardeşlerimizsiniz.
Kâmil Ocak, Gaziantep'in, Türkiye'nin önemli bir değeri. Bu okulun hikayesi şöyle. Şahinbey'de de Şehitkamil'de de genç nüfusumuz çok fazla. Yaklaşık 1 milyon hemşerimiz yaşıyor her birinde. Rıdvan Başkanımız Şehitkamil'de bir spor lisesi yapılmasını çok istiyordu. Dolayısıyla da spor lisesi fikri oradan çıktı.